Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yeni bir güncelleme, aman arkadaşlar, yeni güncelleme gelmiş. Gördüğünüz gibi ekranda orada yazıyor. Kuzu çevirme yaptım. Bunların hepsini anlatacağım arkadaşlar. Bu çok kötü, onu gösterebilirim biraz sonra. Şimdi göstereceğim nerede onu. Arkadaşlar kuzu çevirdim. Yani bunu yapmak için göstereceğim. İlk önce arkadaşlar elmas makinesi. Bunun yapımı kolay arkadaşlar, göstereceğim. Şimdi elimizde bir taş, şalter, tabela ve komut bloğu. Arkadaşlar yapacağımız şey, buraya iki blok koyup buraya da bunu. Arkadaşlar içine ne yazacaktık yazıyı unuttum. Yani yazmak da bir zor. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, ezberleyip hemen geldim. Neydi? Dur. Arkadaşlar give şundan koyacaksınız arkadaşlar. Bunu yapacağınızı unutmayınız. Siz de yaparsanız. Ben bir de komut bloğun nasıl alınacağını da göstereyim biraz sonra. Şunu da yazayım. Bakayım aynısını yazdım mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu yazıyı gıcık kaptım, bir düzeltemedim. Tamam arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar böyle yanında kuşlar var arkadaşlar şurada. Yeniliğe basacaksınız arkadaşlar. O sınırsız veriyor. Her zaman yapıyorum. Onu da bir yapayım her zaman. Bir dakika arkadaşlar. Her zaman. Onu ayarladım mı? Kendim başıma ayarlamaya çalıştım arkadaşlar. Bakayım. Bunu da yapayım aynısını. Şimdi arkadaşlar sonra buraya yazı yazacağız. Ana yanlışlıkla makineyi çalıştırdım. Devam ediyor mu? Arkadaşlar durmuyor bu. Durdu mu? Arkadaşlar elmas makine doldurdu üstünü. Ben hemen geliyorum arkadaşlar, oyunu durdurup. Evet arkadaşlar durdurdum. Oyundan iki kere çıktım, sonra bunu düzelttim. Şimdi tekrar yapmak zorundayım. Ne değişikti?
Bir saniye arkadaşlar. Ayarladım arkadaşlar. Bir yere gitmiştim. Buraya yazdım arkadaşlar. Size göstereyim şöyle. Yazarsanız aynısını. Buradan da göstereyim şöyle. Böyle arkadaşlar. Yazdıktan sonra arkadaşlar buraya tabela koymanız lazım. Böyle yazacağız arkadaşlar. Burada da yazıyor zaten. Buraya koyduk mu doluyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi çalışıyor. Yani durdurulmaz kadar çok. Elmas makinemiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sünger makinesi yaptım. İçine böyle yazı yazılıyor. Bakın isterseniz. Bunun yanına 64. Arkadaşlar bu çalışması için biliyorsunuz belli zaten arkadaşlar. Yenileye basacağınız gibi buraya aynısını yazıp sponge yazacağınız ve yanına istediğiniz sayı yazabilirsiniz. Ya 10 istediğiniz sayı. Sonra arkadaşlar üstüne buton koyuyorsunuz, basıyorsunuz. Bir dakikada üstünü doluyor. Bak arkadaşlar. Yani arkadaşlar o kadar yani 64'lük yapsak arkadaşlar her yer doluyor. Durdurdum. Bunları bir atayım arkadaşlar. Şunu hemen atayım geleyim. Evet arkadaşlar bunu yaptım. Bu biraz yani nasıl desem arkadaşlar bozuk diyebilirim. Yenile bastım. Ama çalıştırmak yani istemeyiz arkadaşlar. Şimdi göreceğiniz blokları böyle kenarlara koyacağınız arkadaşlar. Bak sadece koyu yeşil ve mavi. Şurada görüyorsunuz. Koyduktan sonra arkadaşlar bu kolay yazımı Summon zombiye yazdıktan sonra en zor aşama arkadaşlar. Bunu yapmak bile istemiyorum. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 milyon tane zombi gelebilir. Ben bunu açık bıraksam ne kadar olur merak ettim. Oo arkadaşlar ben bunu kapatsam iyi olacak. Oyun çöktü. Arkadaşlar oyunu durduramıyorum. Size yapmak istemem. Zombilerden görünmüyor arkadaşlar. Bunu durdurmak biraz zor olacak. Durun şöyle bunları. Heh. Ya tam bu kapatacaktım arkadaşlar. Anam.
Ben bir şunları bir çıkartayım şuradan. Arkadaşlar çalışıyormuş, karışık bu ya. Arkadaşlar hiçbir şey görünmüyor. Ben elmas kılıçla vuracağım, almaya çalışacağım. Ya da altın kılıç. Evet arkadaşlar, altın kılıçla vuracağım. Oyun fena kastı arkadaşlar, durduramıyorum. Hemen sesini açayım biraz. Arkadaşlar vurulmuyor, işlenmiyor. Ben yanlış hamle yaptım bence. Bir de ejderha çalmaya çalıştım arkadaşlar. Oyunu full bozuyor. Durdu mu ya bu? Abo arkadaşlar bayağı işim var. Makine kırmam lazım acilen arkadaşlar. Yoksa oyun çökecek. Yani oyun silinecek arkadaşlar neredeyse. Şuna bakın arkadaşlar. Ne kadar kastığı çok açık. Kırılmıyordu. Nerede acaba? O yukarıdaki neymiş arkadaşlar? Aa gördüm. Kırdım galiba arkadaşlar. Dur, her yeri kırıyorum. Ama bunlar durmuyor. Aa gördüm arkadaşlar neredeyse. Hadi nerede? Bunları çıkarsam arkadaşlar güzel olacak ama çıkartılmıyor. Gördüğünüz gibi ben video durdurup ben bunları durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zor bitirdim. Şuna bakın yani arkadaşlar, bir daha yapmak istemem. Yani arkadaşlar kuzu çevirmeyi yapmakta zorlanacağım arkadaşlar. Onun için göstereceğim. Yani ekrandaki yandaki gördüğünüz yazı bundan geliyor arkadaşlar. Koyun ve bu. Bunun yapımını göstereceğim arkadaşlar, yazıyı falan. Burada bu var arkadaşlar. Buraya böyle yazı yazacağım. Şöyle göstereyim böyle.
Bunlara ya bu tavuk makine canlandırma arkadaşlar. Şimdi de koyuna geçelim. Bir de bunları nasıl ters çevirdiğinizi söylemeyi düşünüyorsunuz. Onu da göstereceğim. Bunu arkadaşlar İngilizcesi hep koyun vardı. Onun için farklı farklı. Bu da böyle arkadaşlar. Altına ateşi koyuyoruz. Böyle arkadaşlar. Sonra bu tavuğu bağladıktan sonra oraya takılıyoruz arkadaşlar. Yani tavuğu kendi kendine koyuyor. Şuraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Buraya tavuk koyuluyor. Koyun kendisi koyuluyor. Koyulmasa tekrar oraya tıklayıp koyabilirsiniz. Nasıl ters çevirdiğinizi merak ediyorum. Şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Şu koyun ama şu domuzu göstereyim. Çok komik duruyor. Bu benim domuz arkadaşlar. <laughs> Ters gidiyor. Yani arkadaşlar güzel. Ters gidebiliyor. <laughs> Bunu yapmak için arkadaşlar göstereceğim. Bunun çok kasıyor ya arkadaşlar, oynayamıyorum. Yani bildiğin gibi değil. Nerede ya? Hı. Bir sürü zombi öldürmek ne zor. Videom bu kadardı arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Yani yarın videosunu yarın göstereceğim arkadaşlar. Bugün zor geçirdim video çekmekte. Bulacağınız, alacağınız şey şu arkadaşlar. Bunu alacağınız ad eki kutusuna. Harfini şöyle alacaksınız arkadaşlar. Bunu koyup yazıyı sileceğiniz arkadaşlar. Böyle yazacağız. G büyük olması lazım. Kurun. Böyle olacak arkadaşlar. Şimdi onu nasıl olduğunu göstereceğim. Mesela şimdi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ada tıklıyor. Tam tersi dönüyor. Ben burada bir yerde Enderman abi olması lazımdı. Onu tam tersi çevirdim. O çok komikti arkadaşlar. Yani şu eşya yapalım mesela arkadaşlar. Ters gidiyor. Böyle ters çevirmek var arkadaşlar. Şu zombileri öldüremedim. Ortalığa gittiler. Şimdi arkadaşlar abone olmayı ve beğen atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Ve bay bay.